Philips ev ürünleri Müge Anlı ile Tatlı Sert Günün özetini sunar.
Öldürüldüğü düşünülen bir adam.
Sol eliyle bıçağı şöyle yaptı, şurama dayadı. Ben onu öldürmeye geldim dedi.
Neden seni öldürmeye geldi? Sen oradan kaçtın, kime gittin? Derya'yı neden aradın?
Kilit soru.
İlk cevaplayacağın soru şu. Neden bıçak çekildi?
Kuşku oklarının yöneldiği ikili.
Çok önemli bir şey hatırlamışsın.
Evet.
O da şuymuş Bayram, Tarkan'ın seni dövdüğü.
Kesinlikle ben Tarkan'la hayatta tartışmadım.
Mehmet dedi yani bunu.
Ya da
Bayram, Mehmet yalan mı söyleyecek?
E öyle bir şey yok ki.
Bir şeyler söyledi. Tarkan da demek bundan bir şey sezdi ki bunu darp etti.
Tarkan ben niye dövecek ya?
Mehmet senin boğazına niye bıçak dayadıysa Tarkan da seni bir başka sebepten dolayı dövmüş olabilir. Polisten kim kaçar?
E mutlaka bir şey, bir suçmuşlar ondan kaçar. Ama ben öyle yapmadım, kaçmadım.
Yani suçlu olan kaçar.
Suçlu olan kaçar, Bayram da kaçmış.
Mehmet Çetin'in kaybındaki şüpheler az sonra Müge Anlı'da. Eşi Mehmet Çetin'in bıçak çektiği arkadaşıyla olay gününden sonra altmış üç kere görüştüğü ortaya çıkan Derya Kor, kocasına hayat sigortası yapan isimle ilgili ilk kez konuştu.
Derya bayağı kötü olmuş. Sonra arkadaşlarımız onu hastaneye de götürmüşler.
Kötü oldum ya buradan çıktıktan sonra. Kelimelere karıştırdım. Bilmiyorum işte hani o, o anlık şeyime geldi.
Konuşmaları, şeyleri hiçbiri aklıma gelmiyor. Ben susuzum. Ben bir şey yapmadım. Hatırlayamıyorum işte. Düşüyor.
Çok önemli bir şey hatırlamışsın.
Evet.
Baygınlık anında.
Hı hı.
O da şuymuş Bayram, Tarkan'ın seni dövdüğü.
Mehmet kaybolmadan önce Bayram'la konuşuyorlar. O da bana anlat, anlattı mı, duydum mu onu da hatırlamıyorum. Kavga etmişler Bayram'la Tarkan dedi. Tarkan Bayram'ı dövüyor. Herhalde Bayram korktuğu için bir şey söyleyemiyor.
Ben ilk defa Derya'dan duyuyorum vallahi Tarkan'ın beni dövdüğünden.
Nasıl anlattı sana bunu Mehmet?
Konuşmalardan hani ne oldu dedim. Tarkan Mehmet'i mi dövdü dedi. Aman dur pardon. Bayram Tarkan'la işte konuş... Ay diyemiyorum.
Yani üstümde Allah var, Tarkan beni ne dövdü, ne
Tartışmışlar mı dedi. Bir şeyler dedi yani bunu.
Kesinlikle ben Tarkan'la hayatta Ama öyle bir şey olmadı ki.
Mehmet dedi yani bunu.
Ya
Bayram, Mehmet yalan mı söyleyecek? Dedi yani bana dedi.
ya, Öyle bir şey yok ki.
Bizim bu Tarkan dediğimiz millete hayat sigortası yaptırıp lehtarı olup para kazanmak için adam öldürmeyi azmeden bu cinayetle suçlanıp cezaevine atılan birinden bahsediyoruz.
Bu da ağzı gevşek bir adam bir şeyler söyledi. Tarkan da demek bundan bir şey sezdi ki bunu darp etti.
Tarkan ben niye dövecek ya?
Mehmet senin boğazına niye bıçak dayadıysa Tarkan da seni bir başka sebepten dolayı dövmüş olabilir.
Benim Mehmet'le kaybolmasından bir hiç alakam yok diyorum.
Öyle.
Niye o dedikoduları çıkardın?
Oğullarının kaybıyla ilgili kuşkularının odağında gelinleri de vardı. İhanet iddiası konuşulurken tanıdık bir kişinin adı yine geçti.
Biz aldatma şeyinden dolayı kavga etmişizdir yani.
Al-
Bunlar da var yani.
Kim kimi aldattı ki acaba?
Mehmet beni aldattı.
Sen peki Mehmet'e sordun mu kim bu kadın?
İsim olarak bilmiyorum. Burdurlu dedi.
O kadın nerede çalışıyor?
Mermer fir- firmasında çalışıyormuş herhalde.
Bu Tarkan'ın da çalıştığı mermer
Hayır ya, ya.
Evet, aynen.
firması mı?
Onu
Tarkan da mermer fabrikasında çalışıyor.
Evet.
Aynı mermer fabrikası.
Aynen.
Aa, iyi iyi o zaman çok valla iyice şenliklendi olay.
Aynen. Aynen.
Evet.
Eniştemle bir alakası yok yani.
Telefonunda, mesajında, ıvırında, zıvırında hiçbir tane bir şey gördün mü?
Hayır.
O bal boynuna doğru söyle.
Mes- Gerçekten söylüyorum, gördüm.
Gördün mü? Gördün mü? Ne konuşuyordu?
Şahidim. Aşkımlı, canımlı, cicimli konuşmalar vardı yani.
Biz bu programa Mehmet kayboldu gitti Konya altında kız olduğuyla başladık. Şimdi aradan geçti on gün Mehmet Hovarda oldu.
Bayram Akçay'ın eski patronu konuştu. Şüphelerin odağındaki ismin Mehmet Çetin'in ardından kaçtığını o da öne sürdü.
Böyle böyle polisler geldi. Bayram sen neredesin, ne iş, bir şey mi yaptın falan diye sordum. E, hiçbir şey demedi. Yani bir şey yapmadım bilmiyorum neden geldiler falan diyerekten bu şekilde cevap verdi. Polisler gitti, gel dediğimde geldi herhalde büyük ihtimal.
Diyor ki polis geldi ben onu aradım Bayram niye kaçtın? Sen mi bir şey yaptın dedim diyor. Tıpkı Mehmet'in söylediğinin benzer bir şeyini söylüyor. Yani niye sen burada yoksun? Arkadaşın kaybolmuş polisler gelmiş. Asıl sen söyleyeceksin. Diyeceksin ki burada Tarkan var beni de dövdü.
Evet. Yar...
Bunun da arkadaşı bunu da mı dövdü?
Ee?
Şimdi sen polise yardımcı olacak kişisin ya. Sen ortadan kayboluyorsun.
Telefonum şarj bitmiş olabilir bak. Telefon uğraşamadım. Ya bir şarj bitmiştir ya bozulmuştur. Ama sonra da büroya geldim zaten. Sercan Bey bana dedi ki polisler gel sen ara dedi. Ben o sırada mutlaka bir işim çıkmıştır yani. Ona gitmiştir. Ama geri geldim.
Ne gibi bir iş mesela? Ne gibi bir iş? Tarkan'la hani bir iş yapacakmışsınız.
Yok.
Kıymet Hanım öyle söylemişsin. Öyle bir iş mi?
Yok kesinlikle öyle bir şey demedim.
Anladım.
Aileye göre gelinleriyle öldürüldüğü düşünülen Mehmet Çetin'in arkadaşı arasında izaha muhtaç bir bağ vardı.
İşi çıkan Mehmet'e niye kaç Mehmet der? Ben kaçıyorum.
Ya ben kaç...
Sen de kaç der.
Niye kaçmasın?
Polis geliyormuş.
Niye kaçıyorsun diye ya?
İşte Mehmet.
Bayram duydu geldi Mehmet dedi hemen çık kapıdan dedi. Hayır Bayram niye çıktın? Şimdi polisler gelecek dedi. Zile bastılar. Açtı Mehmet Budak siz misiniz? Evet benim Mehmet Budak dedim. Hadi ifadem vardı. Bayram Akçay nereye gitti dedi. Bayram Akçay dedim kapıyı çarptı gitti dedi.
Kaçmadım ki bir yere. Çarşıya gittim ama iş, işim vardı. Telefonu yaptırmaya gittim ama gittim. Aldım verin. Sercan...
Telefonun kırık mıydı?
Evet çatlak telefonum.
Polisten kim kaçar?
E mutlaka bir şey, bir suçmuş var ondan kaçar. Ama ben öyle yapmadım, kaçmadım.
Yani suçlu olan kaçar.
Suç olan kaçar, Bayram da kaçmış.
Yemin olsun kaçmadım ya.
Senin ilk cevaplayacağın soru şu. Neden bıçak çekildi? Sen bunu açıkladığın zaman her şey ortaya dökülecek. Sen bunu açıklayamıyorsun. Söylediğin geri kalan her şeyde tabii ki bir doğru zemine oturmuyor. Sonra tost yeme mevzusu. Tost falan yok belli ki. Tosta falan gitmediniz siz. Sen oradan kaçtın, kime gittin? Derya'yı neden aradın? Kimin yanına gittinse konu onunla alakalıdır. Kimi aradıysan konu onunla alakalıdır. Demek ki Derya da biliyor mevzuyu, bıçak çekme mevzusunu.
Derya birinde bıçak mevzusu için aradı diye ağzından kaçırmış.
Hayır.
Dün ağzından kaçırdı, evet.
Evet.
on dokuz yirmi ikide Derya'yı arıyorsun ve kırk saniye konuşuyorsunuz Mehmet'in karısıyla. Niye aradın, ne konuştunuz?
Belki ağzımdan laf almak için hani Mehmet'i bıçak olayını.
Ne, ne lafı alabilirdi?
Ne bahsetti sana bıçak olayıyla ilgili?
Öyle bir şey hatırlamıyorum.
Ne
Öyle.
Hayır hayır dur
bahsetti sana?
Yok.
pardon şeyle öbürküyle karıştırdım.
Burada tabii önemli olan ona, yani bu zaten yalan, öldürmeye geldim diyor.
Olay görülüyor.
Bıçak çekmek de ayrı bir şey. Belki sinirlenirsin tehdit için ama Kıymet Hanım'a öldürmeye geldim diyor. Neden seni öldürmeye geldi?
Philips ev ürünleri Müge Anlı ile Tatlı Sert Günün özetini sundu.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.